Merhaba arkadaşlar, nasılsınız canım izleyicilerim? Umarım iyisinizdir. Kalp Yarası dizimizin yeni bölüm fragmanında neler olacak? Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Hande Sancakzade ailesinden intikamını almanın mutluluğu ile en yakın arkadaşı Betül'ü hedefine koyar. Yaman'la Betül'ü ayırmak için her şeyi göze alan Hande'nin planı nedir? Aldatıldığını gözleriyle gören Azade'nin ise Adnan'a bir sürprizi vardır. Azade'nin hazırladığı sürpriz ile Adnan'ı neler beklemektedir? Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Bay bay.